Elazığ'ın besicilik ve hayvancılıkta önde gelen ilçelerinin başında yer alan Karakoçan ilçesinde tarıma dayalı besi organize sanayi bölgesi kurulması için yapılan toplantıda alınan kararla hazırlık süreci başlatıldı.
Karakoçan ilçesinde tarıma dayalı besi organize sanayi bölgesi kurulacak. Elazığ'ın besicilik ve hayvancılıkta en önde gelen ilçelerinin başında yer alan Karakoçan ilçesinde tarıma dayalı besi OSB kurulması hususunda Elazığ TSO Meclis Başkanı Ahmet Yaşar, Tarım ve Orman Bakanlığı Organize Tarım ve Hayvancılık Bölgeleri Daire Başkanı Deniz Oruç, İl Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan, Karakoçan Belediye Başkanı Ayhan Akbaba, Tarım ve Orman Bakanlığı uzmanları, Elazığ TSO ve Elazığ Ticaret Borsası temsilcileri ve muhtarların katılımıyla yapılan toplantıda alınan kararlarla hazırlık süreci başlatıldı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Ahmet Yaşar toplantıyla ilgili yaptığı değerlendirmede, oda olarak ilimizdeki tüm kurum ve kuruluşlarla yerel yönetimlerimizin işbirliğiyle sanayi altyapılarının kurulması ve ilimizin potansiyelinin ekonomik değer haline getirilerek göç ve işsizliğe çare olunması için çok önemli çalışmalar yapılıyor. Elazığ 2. OSB, Tarıma Dayalı Besi OSB, Sera OSB ve ihtisaslaşmış küçük sanayi siteleri çalışmaları devam ediyor dedi. Karakoçan ilçesinde hayvancılık sektörünün daha büyük boyutlarda değer yaratması için profesyonel altyapının kurulması üzerinde yoğun girişimlerinin olduğunu belirten Karakoçan Belediye Başkanı Ayhan Akbaba ise yapılan görüşmelerde taraflar görüş ve önerilerini sundular. Yatırımın ilimiz ekonomi ve sanayisi için çok değerli olduğu ve ayrıca odamız tarafından çalışma süreci büyük bir hızla devam eden biyogaz üretim tesisi için de bu yatırımın çok değerli olduğu görüşü ortaya çıktı ifadelerini kullandı. Tarım ve Orman Bakanlığı Organize Tarım ve Hayvancılık Bölgeleri Daire Başkanı Deniz Oruç da Elazığ'ın çok güzel işler yaptığına şahit olduğunu ifade ederek bu son projenin de çok isabetli olduğunu belirterek bakanlık olarak tam destek verdiklerini ve çalışmaya katkı sağlamaktan büyük bir mutluluk duyduklarını ifade etmişlerdir. Karakoçan Belediye Başkanımız Sayın Akbaba da odamıza ve tüm paydaşlara teşekkür ederek ilçenin ekonomik potansiyelinin açığa çıkması anlamında büyük bir yatırım olacağını ve Karakoçan Belediyesi'nin tam destek verdiğini ifade etti. İl Tarım ve Orman Müdürü Karahan ise tarihi süreç içerisinde Elazığ'ın hayvancılık sektöründe bölgenin en önemli merkezi olduğunu işaret ederek bu projelerle yine ilimizin bu potansiyeli yakalayacağına inandığını dile getirmiştir. Toplantımız çok verimli geçmiş ve bu büyük projenin başlatılması için süreçler start almıştır. İlimize hayırlı olmasını diliyor ve tüm emeği geçenlere yürekten teşekkür ediyorum dedi.